Oyunbros'tan hepinize merhabalar. Ben Tolgahan. Haftalık vlog serimizin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, artık bir haftalık vlog serimiz var. Bu haftalık vlog serisinde ne yapacağım abi? Bu vlogu izleyin. Bunun tamamını baştan sona izleyin. Zaten çok abartı uzun bir şey yapmayacağım. Çok eğleneceksiniz. Söz veriyorum, garanti ediyorum. Ne kadar çok eğleneceğinizi tahmin bile edemezsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Tam anlamıyla başlamadan önce bu vlogda olmayacak bir şey ama bundan sonraki vloglarımızda olacak bir şeyden bahsedeyim. Bu arada burnumu da görüyorsunuz, leş gibi yara oldu şurası. Kıpkırmızı kocaman bir yara var abi orada. Neyse, siz onu görmezde gelin, ben ona bu arada isim verdim. Bunun adı artık Salih. Bu yaranın adı Salih. Siz bana bu videoların altına, vlog videoların altına ya da Twitter'dan ya da Facebook'tan böyle sorular sorabilirsiniz. Böyle ilginç olsun, garipli gruplu olsun ya da şunu yap abi tarzında. Bakalım eğlenceli bir şeyler çıkarsa belki yaparım. Belki meydan okumalarınızı kabul edebilirim birkaç tane. Bunu geçelim, yavaştan başlayalım vlogumuza. Bu hafta ne yaptım? Haftalık vlog olacak. Vloglar arası hani bir hafta geçmiş olacak çoğunlukla. Bugün pazartesi, aynen. Bugün pazartesi. Bundan bir önceki haftada 7 gün içerisinde ne yaptım size yavaştan bir anlatayım. Şimdi fark etmişsinizdir herhalde, artık bir zahmet fark edin. Kamera aldım. Full HD 1080p. Full HD 1080p kamera aldım. Bayağı da güzel, tatlı, yavru bir kamera kendisi. Ondan sonra başka ne yaptım? Okan Bayülgen'i biliyorsunuzdur. Zaga vardı, Makina vardı. Bu tarz kendi bir tarzı var zaten. Bir program sunuyor. Talk show mu denir artık? Böyle canlı yayında program sunuyor. O programa gittim. İstanbul'a gittim. Osman diye bir arkadaşım var benim. Onunla birlikte gittik. Onun üniversitesinin düzenlediği bir program. Şuradan yavaştan sizlere fotoğraflarını göstereceğim. Evet, fotoğraflarını göstereceğim. İstanbul'da baştan sona ne yaptık? Bakalım, bunların hepsini bu arada bir gün içerisinde yaptık. Leş gibi yorulduk be abi. Şöyle şuraya geçelim. Şimdi burada nere burası? Köprü. Boğaz Köprüsü. Gece 11.30'da bindik abi. Bu fotoğrafta saat 4.30 civarı bir şey galiba. İstanbul'a biz girerken hava böyle zifiri karanlıktı. 4.30-5 civarıydı. Şöyle yolda dikkatimi çeken şeylerin fotoğraflarını çektim. Böyle bir ağaçlarda bir ışıklandırma var. Çok güzel geldi benim gözüme. Çok beğendim. Şurada da göze... Ya burada pek... Bu ne arkadaş? Logitech kamera denetleyici. Sen bir kenara gel abi. Tamam. Bu arada fıttırıyor kendinden. Şöyle çok güzel çekmiş miyim başka? Heh. Bu çok güzel mesela. Ve çok güzel ağaçların ışıklandırması vardı. Hangi semt bilmiyorum artık. Yol üzerinde içinden geçip gittiğimiz bir semtti. Sonra böyle gece işte otobüste gelirken sabahın köründe birkaç tane dikkatimi çeken güzel şeylerin fotoğrafını çektim ve otele kahvaltıya geldik. Burası evet bir otel, pavyon falan değil abi. <laughs> Değişik bir mekan aynen.
Buraya geldik. Başka fotoğraf çekmişim. Şöyle değişik duvarların falan böyle işlemelerin fotoğraflarını çektim. Buraya bir tuğra asmışlar tam girişe. Bu arada otelin günlüğü 300 liraymış. Onu da dikkatinizi çekerim. Burası da otelin son şeyi. Otelde kahvaltı yaptık abi. Kalmadık. Tabii ki de 300 lira vermedik. Otelde sadece kahvaltı yaptık ve çıktık. Kahvaltıda şöyle bir şey oldu. Anlatacağım bunu. Güzel bir anımız oldu artık. Bir tane arkadaşımız var. Masada 4, 5, 6 kişi falan bir grup halinde dolaşıyorduk biz. Abi ekmek getirmiş şimdi. Sandviç ekmeği şeyde açık büfe. Kahvaltı açık büfe. Sandviç ekmeklerini de hepimiz birer tane aldık, böyle içini dolduruyoruz. Oh, salam olsun, peynir olsun. Ondan sonra görevliler geldi, yalnız dışarı çıkaramıyorsunuz falan filan dedi yani. Öyle bir rezil pis bir durumdu ki. Dedim ben de hayatımda zaten bir daha buraya gelmem. <laughs> Orada bıraktık masada, gittik sandviçleri ama yaptıkları ayıptır şimdi, öyle de bir şey var. Ne yapacaklar onları? Biz oraya mis gibi sandviçlerimizi hazırlamıştık öğlen yeriz falan diye. Ne yapacaklar onları? Çöpe atacaklar. Oturup yiyecek değiller ya başkasının hazırladığı şeyleri. Yani bu bir ayıptır ve yanlış bir şeydir. Bu şekilde de bir kınıyorum. Bu arada şu fotoğraftaki arkadaş da Semih kendisi. Bizim Osman'ın arkadaşı oluyor. Bir sonraki fotoğrafımıza geçelim. Evet, burası sabah kahvaltıdan sonra otobüse bindik ve şansımıza sağanak yağmur var. Leş gibi yağmur yağıyordu. Sağanak mı deniyor? Bayağı bir yağmur yağıyordu. Şu anda bu otobüsün o camdan dışarıdan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sonra indik otobüsten belli bir noktada artık. Biraz gezelim dedik. Sabah 8-9 9 civarı aynen. Yol üstünde yürüyoruz. Nereye gidiyoruz? Sultanahmet'e doğru yürüyorduk otelden çıkıp. Şöyle bir yol üstünde basın müzesi diye bir mekan burası. Yol üstünde ilgimi çeken yerler yine. Burası türbeydi yanlış hatırlamıyorsam. Burası bir park. Parkın adını hatırlamıyorum. Fatih Belediyesi diye. O parktan uzaktan Sultanahmet'in görünüşü. Bu da Ayasofya'nın görünüşü. Bu biraz daha yakından Sultanahmet. Ondan sonra daha da yakından Sultanahmet. Artık içeri giriyoruz yavaş yavaş. Biraz gezeceğiz burayı. Bu yazık garibim, çok yağmur vardı. Üşümüş köpek, titriyordu. Ipıslak. Öyle kenara şey yapmış. Ben de fotoğrafını çekmek istedim. Burada içerideyiz şimdi. Geziyoruz abi. Böyle tadilatlar var tabi. Her zaman daha da güzelleştirmeye, restore etmeye çalışıyorlar. Şu teyzemiz de kadraja girdi. Tam burası caminin girişi. Çok alçak bir kapı gibi hani giriş. O dikkatimi çekti. Fotoğrafını çekmek istemiştim. Teyzenin boyundan da anlayabilirsiniz. Bayağı bir alçak bir girişten. Neredeyse kafanız değecek gibi tavanına. Burası kapısı abi, bak kapısı iki fotoğraf kadraja sığmadı. İki şey de çektim. İki parçada çektim. Hayvan gibi bir metal mi denir artık nedir? Ağır bir şey böyle. Zamanında yapmışlar yani.
Bu da tam ortasında caminin dışarıdaki bölgenin tam ortasına bir maketini koymuşlar Sultanahmet'in. Şöyle 3-4 tane farklı pozisyondan çektim. Güzel yapmışlar gerçekten, çok beğendiğim şey. Burada şimdi Sultanahmet'ten çıktık, Ayasofya'ya girmedik. Para istiyorlardı, 20 lira mı ne bir şeyler. Girmedik açıkçası, dışarıdan biraz baktık gittik. Zaten hayvan gibi yorgunuz falan filan. Burada neyi bilmiyorum burası. Öyle yürürken çekmişiz. Heh, burası. <laughs> O kadar şeyin arasına dikkatimizi çeken bir şey oldu. Yeraltı çöplükleri ve bunu adam boşaltıyordu orada <laughs> kamyona. Bir 15-20 kişi falan durduk, adamın fotoğrafını çektik. Bunu yaparken video falan çekenler de oldu. Ondan sonra yürüdük yürüdük yürüdük, Boğaz turu muhabbetine geldik. Yanımda da Osman çok şaşkın bir bakış atmış. Biz sadece arkadaşız bakış atmış. Burada şimdi yattayız, oturuyoruz, kalkmayı bekliyoruz işte. Yatta da çok değişik bir olay oldu. Yanımıza iki tane Arap geldi. Bizim yaşlarımıza benim yanıma oturdu, şey diyor şimdi. Barti, Barti, işte Barti yapacağız mı falan diyor böyle. Lan dedim git, dandirik bir teknede oturuyoruz zaten biz de, en ucuzundan binelim diye. Burada Barti olmaz dedim, git yanındakine koskocaman bir yat vardı oraya git dedim. Bu da böyle bir anımdır işte. Şimdi bu sabit duruyoruz halen. Kalkış biraz geç olmuştu. 30 dakika falan bekledik içinde. Öyle yerin fotoğrafını çektim nasıl bir tekne diye. Bakın görün, en ucuzu da buydu. Gerçekten en ucuzu buydu. Buranın adını unuttum açıkçası. Bu caminin adını unuttum. Öyle dikkatimi çeken şeyler, yat turu başladı. Aynen burada başlamış bir şekilde. O yat turu esnasında sadece giderken çektim. Çünkü dönerken çok fazla midem bulanıyordu. Sadece her şeyi böyle elim cebimde böyle öm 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 duruyordum. Çok midem bulanmıştı gerçekten. Böyle birkaç tane daha yavaştan geçelim. Burası yanlış hatırlamıyorsam, umarım karıştırmıyorumdur, Dolmabahçe Sarayı'ydı galiba. Karıştırmıyorumdur. Umarım. Bayağı uzun, bayağı büyük bir şeydi. Böyle 5-6 tane fotoğrafa sığacak bir şeydi hani uzunluk olarak. Ondan sonra burası Galatasaray Lisesi'ydi galiba. Hatta şimdi şurada bir iki tane yan yana sarı bina var ya. Soldaki yanan bina. Bundan haberiniz olmuştur belki. Solda hatta şu siyah pencerelerden inmiş şeyler var, görüyorsunuzdur. Onlar da galiba o yangın durumundayken oradan kaydırak gibi aşağı pencereden kayması için insanların öyle bir muhabbet yapmışlar. Neden uzun zaman çok da az geçmedi değil mi üzerinden? Neden hala bir restore yapmamışlar bilmiyorum orayı. Burada bütün bu Ramazan aylarında televizyonlarda gösterilen meşhur camimiz miydi? Dur bakayım. Köprünün yanındaki. Ha, aynen köprünün ayağında. Köprü ve bunu aynı kadraja sokup orada işte hoş geldin Ramazan falan filan o yazıları çekildikleri bu televizyonlarda çıkan meşhur cami.
Sonra bu Savarona'yı biliyorsunuzdur zaten. Baya büyük, endamlı mı diyeyim artık, güzel bir deniz aracı diyeyim kendisine. Bu da çay içtik orada. Çayın tanesine 3 lira verdik. Zift gibiydi, iğrençti. Bunu o yüzden sizlere söylemek için şey yaptım, koydum. Heh, burası ada. Suyun içine şey yapmışlar. Mekan yapmışlar bildiğin. Çok çok aşırı zenginlerin takıldığı bir yer diyorlar. Bilmiyorum. Su Ada Club diye bir kulüp var. Aynı zamanda da Galatasaray Adası olarak geçiyor buranın adı. Böyle rezervasyon için şu numarayı arayacaksınız falan filan diye. Hatta şu bir geri gideyim dur bakayım. Heh, şu an gördüğünüz mekanda havuz falan var böyle. Denizin ortasında havuz düşünsenize. Burası en sağ taraf yapım aşamasındaydı galiba. Restoran gibi bir şey olacak gibi duruyor. Burada ondan sonra yat turu, o arada bir mide bulantılı iğrenç bir işte bir süreç var. Oradan sonra Eminönü'ne gidiyoruz. Balık ekmek yiyoruz bu arkadaşlardan birinde. Ondan sonra bu gece 10'a doğru işte stüdyoya gidiyoruz. 10'a doğru mu diyeyim? Yok. 10'a doğru değil. 9'a doğru stüdyoya gidiyoruz. Ama bu Eminönü'nde balık yediğimiz saat 12. Bir 8-9 saatlik bir boşluk var. O boşluğu anlatacağım şimdi. Bayağı efsane bir şeyler oldu hani. Gittik şimdi bir balık ekmeğimizi yedik. Sonra okey oturduk. Yanına nargile falan böyle. O Galata Köprüsü'nün ayağında bir yerde oturuyoruz. Çok yorgun ama herkes hani bir önceki günün gecesinden otobüse binilmiş, gidilmiş ve o gece o günün gece 12'sinde başlayacak bir program var. Bütün gün geziyorsun. 12'de programa giriyorsun. Zaten biz sabah kahvaltısında bile yorgunduk. Çok yorgunuz artık, şöyle rahat koltuğu olan bir yere gidelim de sadece oturalım, sadece dinlenelim amacındayız. Gittik oturduk işte, artık 5 saat falan oldu. Kalktık oradan da yaklaşık bir 4 saat falan var otobüsün bizi gelip Maslak'ta stüdyoya götürmesine. Ne yapalım ne yapalım. Bir tane daha balık ekmek gömdük <laughs> onun üstüne. Sonra dedik artık ama kırılıyor herkes hani. Çok yorgun, bizim takıldığımız 5 kişilik bir grup vardı. Çok yorgun herkes. Artık gidelim bir camiye yatalım dedik. Yakınlarda bir cami hani şey değil, çok kalabalık olmayacak. Müze mahiyetinde bir cami değil, öyle normal standart bir camiye gidelim yatalım artık. 2 saat falan dinlenelim, uyuyalım orada. Tam gidiyoruz artık. Yol kenarında ne gördük? Burger King gördük. Burger King'den hiçbir şey almadan üst katına çıktık. 4 kişi uyuduk. 2 saat boyunca uyuduk. Hiçbir şey yapmadık abi. Burger King'de bildiğin uyuduk. Ondan sonra uyandık. Bindik servise, aldı bizi otobüs.
Yardırıyoruz. Şurada da Maslak'a gidiyoruz. Bu Eminönü'nden aldı diyebiliriz. Aynen. Eminönü'nden bizi aldı. Maslak'a gidiyoruz. Yol üstünde neydi bu? Galatasaray Arena mıydı? Tam okunmuyor. Ben de tam adını çıkaramadım şu anda. Galatasaraylı olmama rağmen evet. Yanından geçiyoruz böyle dandirik dandirik, bondirik condirik fotoğraflar çekmişim. Kaymış kaymış. Ondan sonra indik. 42 yazan en üst köşesinde 42 yazan upuzun bir bina var abi. Arkadaşlarla tartıştık acaba bu nedir diye. Benim aklıma süper bir fikir geldi. Herhalde bina kaç katlı diye düşünmesin diye insanlar oraya 42 yazıldığını <laughs> düşünüyor. Eğer bilen varsa bu 42'nin olayını söyleyebilir. Burası da stüdyo. Ayrıca öyle yemek restoranlar falan var içeride. Porsche bayisi var, göstereceğim zaten onları da. Değişik, bayağı bildiğin zengin kokan, zenginlik kokan bir mekan. Stüdyo da içeride tabi. Hemen girişte solda bir Porsche bayisi var. Bu arada Porsche diye okunmuyor, Porsche diye okunuyor. Hani niye bu çocuk Porsche diyor diyebilirsiniz. Okunuşu o. Öyle Doğuş Yayın Grubu yazıyor zaten tam karşıda dümdüz devam ettiğimizde o alt katta. Üst katta da üst kattaydı bizim ya gerçi tam katını bilmiyorum, dışarıdan yandan girmiştik de. Heh, burası yeraltı katında bir ne denir, tamirhane mi? Çalışma şeyi işte 5-6 tane böyle Porsche araba vardı. Bu arabayı hatırlayan vardır belki. Porsche 2000 diye, Need for Speed Porsche 2000 diye bir oyun vardı. Carrera. Oradaki Carrera işte eski sağlam Carrera'mız. Ondan sonra şu garip garip heykeller vardı böyle. Hangi açıdan çektiğimi ben de hatırlamıyorum. Muhtemelen şu, yani çıkaramadım. Bu açıdan çekmişimdir herhalde. Garip garip heykeller. Şununla selfie çektim buradaki heykelle. Ondan sonracığıma bunun da açısını bu değildir herhalde. <laughs> Yani böyle garip garip şeyler var abi. Bu da yapmaya çalıştım, böyle elini omzuma koymaya çalıştım. Boyum yetmedi. Yukarıdaydı biraz. Bu da garip bir heykelimiz. Bunun direkt fotoğrafını çektim. Aynen bu açı böyle çok değişik bir pozisyon. Ben bir şey demiyorum artık. Ondan sonracığıma üst kata çıktık abi. Yemek yiyeceğiz bir. Burada bir baktım ki ofis. CNBC'nin ofisi, çalışma ofisi. Bir sürü bilgisayarlar, orada çalışan insanlar gece 12'de bile. Çok özeniyorum böyle ofis ortamlarına. İnşallah ileride benim de böyle bir işim olur diyebiliriz. Burada yine zemin katta küçük küçük odalar halinde şu an gördüğünüz bir oda, sadece bu kadar küçücük bir oda, radyo stüdyoları. Her radyonun ayrı stüdyosu var. Bir 7-8 tane vardı herhalde gitgide. Bu en basit görüneniydi. Diğerleri daha da profesyonel gözüküyordu ama diğerlerinin fotoğrafını çekemiyordum. Çünkü çok ulaşılabilir bir yerde değillerdi. Adam akıllı fotoğrafını çekemedim.
Bu en başta camın önünden hatta benim yansımamı görebilirsiniz. Çok güzel, minnacık, içi dolu turşucuk bir stüdyo. Radio Voyage ya da Voyage FM'in stüdyosu diyebiliriz. Şimdi dışarı çıktık abi. Aynı binanın yan girişi var. Buradan herkes kimlik kontrolüdür, carttır, curttur falan filan. Giriyoruz yavaş yavaş. Bir saat falan sürdü buradan girmesi herkesin. Ondan sonra stüdyoya girdik. Stüdyo, bu fotoğrafı adam akıllı çekememişim. Evet, haklısınız. Burada stüdyo, önümde de Boks Federasyonu diye eşofman giymiş bir arkadaş vardı. Neden bununla oraya gelmiş onu da anlayamadım ama şu müzisyenlerin sahnesi, arkadaşın kafası çıkmış. Şimdi de bu arkadaşın <laughs> kafası çıkmış. Adam akıllı çekememişim şu fotoğrafı bir herhalde. Aynen. Çekememişim. Bu da orta masa. Buradan sonra galiba fotoğraf çekmedim başka. Bir bakalım. Bu size attığım fotoğraflardan bir tanesi. Hangisini attığımı... Bunu atmıştım galiba. Böyle 3 tane bir fotoğraf çektik. Hangisini şey yapsam diye onlardan birini seçtim. Program başlamadan önce Okan Bayülgen geldi. Öyle eğlenceli muhabbetler falan filan, arkada da hazırlıyorlar işte. Ekip var arkada. Bütün stüdyoyu hazırlıyor. Şova hazır hale getiriyor. Geldi biraz konuştu öyle. Espri mespri yaptı, bir şeyler oldu. Ondan sonracığıma başka fotoğraf çekmedim. Zaten çok yorgun olduğum için programı izledik. Bu da programın sonundayız. İçerisi ne kadar aydınlık, ne kadar beyaz görebilirsiniz. Şöyle göstereyim hatta, sanki camlardan güneş ışığı geliyor gibi. Sonra bir çıkıyorsun gece 3. Kapkaranlık her yer, böyle bir neden mindfuck, hani kafa gidiyor, böyle bir garip bir şey oluyor. Öyle bir muhabbet işte. Sonracığıma burada da artık kafayı koyup yattım muhtemelen. Aynen, bu da son fotoğrafımız. Şimdi İstanbul gezim böyleydi. Sonracığıma şöyle bir muhabbet daha var. Sizin bana attığınız artık fotoğrafları biliyorsunuz. Yani Facebook'ta takip edenler biliyordur. Facebook'ta takip etmiyorsanız da artık şuradan göstereceğim ben size. Böyle bir olay var abi. Bana bir sürü fotoğraf atıyorsunuz. Fan art diyebiliriz. Hani hayran resmi mi olarak Türkçe çevrilir. Sizin yaptığınız işte sizden gelenler diyebiliriz. Bana böyle şeyler atabilirsiniz. Hiç şey yapmayın. Ben de boyut olarak yeterince büyük olan, hani şu an siz izlerken adam akıllı görebileceğiniz boyuttakileri seçip şimdi sizlere göstereceğim. Ama Facebook'ta paylaştıklarım arasından sadece bir taneyi falan yeniden göstereceğim burada. O Facebook'ta paylaştıklarım orada kalacak. Şöyle göstereyim abi. Burada Cem Yeşeren Yuva Böyle bir şeyler yapmış. Biraz kötü oldu ama okulda bu kadar oluyor yazmış. Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Böyle bir şey var. Emir Yıldırım yollamış. Bu gerçek mi yoksa bu programla yapılan bir şey mi anlayamadım ama güzel olmuş. Beğendim. Onu da teşekkür ediyoruz. Hami Aksoy böyle bir şey atmış bize abi. Abi seni çok seviyorum. Oyunbros ailesine selamlar diye. Biz de seni çok seviyoruz. Teşekkürler Hami. Bunu önceden paylaşmıştım. Hüseyin Sarıkaya'nın bana yaptığı bir caps. Öyle komikli bir şey yani. Eğlenceliydi. Orada elimde çay var bu arada. Çay bardağı biraz garip çıkmış. Evet. Böyle bir şey. Bu da yine Hüseyin Sarıkaya'nın attığı başka bir caps. Let's group and take Baron diyorum. Ama orada chat'e Hüseyin benim için bir şeyler yazmış. Tam bir TR serverı faciası mı diyelim? Nedir artık? Sonrakine geçelim. Şimdi bunu bana yollamışlar abi. Adını sen koy şeklinde. Şu anda yukarıya kaydetmemişim abi. Senin attığın başka bir çalışma var. Orada adını söyleyeceğim. Adını sen koy diye bana bir şampiyon tasarımı yollamışlar. Ben de buna Kabzittin dedim. Kabzittin ismi sizce nasıl? Güzel mi? İyi mi? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca sizin de isim öneriniz varsa yollayın. Bu Melih Yançi. Yançi. Kendi soyadı değil galiba. Belki de kendi soyadıdır. Yabancı uyruklu olabilir. Bana yolladığı bir Melih Alkaş yazmış zaten kepse. Okey. Böyle bir şey beni Pofuduk Timon'un içine koymuş. Kafa gidik. Keyif. Bu da Osman Aytangil'in bana yolladığı kendi çalışması. Teşekkür ediyorum. Kabız eden 10.000 oyunbros. Teşekkürler. Bu da Oswald Yancı mi oluyor? Kendi yine Melih Alkaş yazıyor. Bu da öyle bir şey. Bu da öyle bir çalışma diyelim. Bu Ufuk Öztürk'ün bana yolladığı Dari çalışması. Dari'nin tek attıktan sonra adam böyle kollarını tutuyor, beni kurtar dercesine, o da muhtemelen kafası diye tek atmış bir hal. Yine Ufuk Öztürk'ün bana yolladığı diğer bir çalışma. Altında Oyunbros yazıyor. Çok güzel bir panteon çizimi. Çok beğendim açıkçası. Ondan sonra bu da Alper Çokokuklu'nun bana yolladığı Oyunbros. Bizim o banner'ın şeyi ama şöyle bir bakıyoruz ki dum dum dum. Oh, korkutucu. Korkutucu. Evet, bu da Barış'ın bana yolladığı Yeni Yıla Kabız Girmek adlı çalışması. Teşekkür ediyorum kendisine. Sonraki şeye geçelim. Bunu çok beğendim abi. Bu arada adını koymamı istediği, hani adını sen koy, Kabızittin'in nasıl diyeyim, sanatçısı mı diyeyim, onu çizen kişi, ondan bir Z çalışması istemiştim. Bunu muhtemelen yazdırıp duvarıma da asacağım. Çok beğendim çünkü. Berkay Öz. Teşekkür ediyorum yeniden. Ayrıca Berkay'ın bir çalışması daha var. Onu ha oydu. Tamam, okey. Tamam, karışmasın. Karışmadı. Bu kadar bu şeyde göstereceklerim.
Dediğim gibi bana sormak istediğiniz vesaire vesaire bir şeyler varsa aşağıdan soracaksınız bana. Abi şunu yaparsan yapabilir misin? Yaparsan yapabilir misin değil tabi de abi şunu yapabilir misin? Yapsan çok komik olurdu falandı filandı tarzında şeyler yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz. Sonraki vloglarımızda mı diyeyim? Artık sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.